Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Simulator oynayacağız. Bir, bir ay sonra falan geri dönmek zorunda kaldım. Ee, çünkü e, okullar açıldı zaten biliyorsunuz. Tatildeydik zaten. Ee, ve şu an zaten müsait olmadığım bir yerde çekiyorum. Ee, bu video on beş dakika ve üzeri olacak. İlk on beş dakika ve üzeri videom ve e, bugün ya da yarın bir canlı yayın gelecek. Yani yapabilirsem yapacağım, bilmiyorum. Hiç müsait olamıyorum canlı yayın için. Çünkü bir anda odaya baskın yiyebilirim. Ondan korkuyorum. Biraz. Ee, bu oyunda en son yetmiş binde kalmışız ha. Ve PlayStation'dan oyunlar gelecek. Ama ekran görüntüsü nasıl alacağım bilmiyorum. Daha çok amatörüm. Fazla hem de. Ee, yüzümü göstereyim mi diye düşünüyorum da. Göstermesem daha göstereceğim. Ama şimdi değil. Bir dakika. Hey. Allah. Şu tahtaya atla. An. Ah. Lan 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 kendi zıpladı. Hı? Nasıl ya? Üh! Olmuyor. En iyisi çıkayım. Boşa zaman gitmesin. Ee, ilk defa abone isteyişim oluyor galiba. Kanala abone olsanız sevinirim. Ve bir dahaki videom ne olsun? Onu da yorumlarda yazın. Anket başlatmak istiyorum da nasıl başlatacağım bilmiyorum. Doğrulama istiyor. Doğrula-, doğrulamıştım ben bir kere. Sonra bir daha doğrulama istedi. Ondan sonra doğrulamadım. Dedim niye bir daha doğrulayayım ki? Onun yerine videoda söyleyeyim. Yorumlara yazın hangi video olsun. Allah Celle Celaluhu. Hmm. Lane niye kaydın? Allah. Buralar ekran çok kötü oldu. Şimdi iyi oldu. Hocam şimdi de büyük oldu. Şimdi ben bunu en iyisi şöyle yapayım ben. Aynısı oldu gibi ama az. Lane aha aha aha. Bu benim. Şöyle bug'ını buldu mu çok güzel oluyor. Ben biraz kasıp geliyorum. Kasmadan geri döndüm. Facecam'i de aktif ettim de dur. Biraz büyüsün şu.
Lan dur. Ha. Şöyle. Çok küçüktü az önce. Gözüm yandı. Aa, gözüm acıyor. Ah. Şimdi yarış varsa katılalım. Zaman kırk iki saniye. Üf. Oh, ben o sırada şu parkuru yaparım. Ee, nerede? Şuradan koş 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 koş. Aferin sana.
yetmiş milyon alan üretmeyen insan var.
Şu anda Türkiye'nin var ya, şu anda Türkiye'nin yirmi beş milyon var.
yirmi beş yoktur. Yok. Hayır, ben hesaplarım ya.
Şimdi lan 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 lan.
yetmiş milyon var onlar. Geriye on on beş milyon kalıyor. E onun için esnafı var.
Alamadın ya. Ben çıkıyorum ya. Çık.
Üreten yok. Çiftçi olacak.
Hop. Al al al.
Bir şey üretecek.
Al şunu al.
Yok.
Hoppa. Hop hop.
Üreten on milyon adam var yok yani.
Hop hop. Aha yes. Çölde, ama çölde en sevdiğim.
üç milyon yapıyor zaten. iki buçuk milyon yapıyor. Sıfır yedi eşyası var. Çalışmayan bayanı var.
Oo, fazla kötüyüz. Uy, bin geldi. Şöyle şöyle basalım. Olsun be. En azından yarışa katıldık ya. İlk yarışımmış. Galiba veya ilk kazan. Veya bir kere yarış kazanmışım.
Doktoru var. Polisi var, zartı var, zurtu var. Bunlar üretim değil mi parayı?
<sighs> Tamam. Yerini değiştirecektim de olmuyor. Bakalım takas ne vermiş. Boş takas.
Neredeyse yetmiş dokuz müteahhit var. Yahudiler kendi çıkarları için parti gözetmeden bütün partiler kendi çıkarları için Türkiye'nin geleceğini
Bekle. Aha dur. Dur. Kazanamayacağımı biliyorum ama yine de bağırmayın lan.
E Y T en az bir buçuk bir milyon insan işi var.
üç, iki, bir, sıfır.
Ya işte böyle.
Oh. Hop.
Hiçbir ülkesinde
Allah. Vallahi ölüyordum.
emekli yok.
Koş.
Mesela Avrupa'nın en gelişmiş ülkesi Almanya, emeklilik yaşı altmış.
Adamlar altmış beşe çıkartmak çalışıyorlar. Almanya Ligi
Dur şöyle mi yapayım?
altmış beşe çıkartmak
Şöyle ha. Kamera tam olsun yüzüm diye de.
Almanya gibi bir ülke altmış beşe çıkartmaya çalışıyor.
Ama ben Oğlum ben tuhaf otur.
Bizde kırk yaşındaki adam emekli yapıyor.
Kanka kabul ettim az önce.
Sen arkadaşlar geçindiğini düşünüyorsun.
Hiçbir şey demedi.
Geçinemiyorlar ki.
Bak şimdi hangisini söyleyeyim.
Hadi.
Bir adam var kırk yaşında emekli on bin lira
Ama ezan diye selam. dört dakikada sürüyor. Evet. Hiçbir şey koymuyorum. Beni boşuna bekletme lan.
O adam çok olamaz.
Ezanmış.
Niye olamaz? Yani
Olin dur.
altı bin lira emekli oluyor.
Ne? iki bin beş yüz mü?
Bu adam on bin lira.
Kaç?
on bin lira değil aslında. Em, emekli maaşı on bin lira şu anda olduğu için on bin lira. beş altı milyon Almanya'da vermiş, on bin lira kirası olmuş var ya. Adam maaşı yedi bin lira. yedi bin liraya nasıl geçineceksin ya? Allah'ını seviyorsan sen
Ya ne istiyorsun lan benden?
sen de elli olsun. yedi bin lira yeter mi? Bu kadar basit.
Böyle git git git.
Ama oluyor adam. Oluyor yani. Bu kadar yani. Böyle şey yani. Böyle şey yani.
Allah. Aha.
Ya ben başka işe çalışıyorum. Ya başka işte nereye kadar çalışıyorum? Ben bugün var ya ağzımı kocaman konuşuyorum.
Ulan var ya.
Hani kovmak, kovmak için değil. Öyle diyor yani. Bu kadar basit.
Şöyle. Allah Allah. Yok yok istemiyorum ben ya. Çok zorladı beni.
Biz diyoruz kendi çocuğumuzun öyle şey yaptığımız zaman
Uy. Tekim burada. Uy uy uy. Ben burada biraz kasıp geliyorum.
belki
Geri döndüm arkadaşlar. Ee, şu facecam'i kapayacağım. Hadi görüşürüz facecam'le halim. Bay bay. Devam.
sanayide çalışan sanayide var ya adamlar böyle emekli takılı çalışıyor.
Kasmaya devam.
Mesela adamın ustası emekli olmuş ama emekli
Hı? Yani bu kadar yeter mi bilemedim.
çalışıyor
Şöyle katılalım.
evet.
Hızlıyız, o idare eder, hızımız da düşmedi. Hayır düşme. Kalk.
Çalışıyor çalışıyor. Zaten çalışıyor. Hafta sonu haftalık da yani. Para verilmiyor. Bıraktım üstüne. Adam da zaten ama nereye kadar devam eder?
Oha. Lan son saniye. Son saniye. Lan alıp zıpla. Oy ofe. Oy oy oy. beş saatte bir geliyormuş. Yuh. Kaç level? kırk bir. O zaman oraya hiç bakmıyorum.
Hayatta olmaz.
Hiçbirini alamayan ben.
Emekli oldum.
Aha kırk iki. Ha, kırk üç yuh. Az önce kırk. Ha, sonraki seviyeymiş. Niye sonraki seviyeyi gösteriyor? Küçük.
Yani e, benim düşüncem de ev sahibi.
Kiradan idare ediyorsun.
Ben arabaları da
Uf.
Ondan sonra çıktı mı Allah'ın
Bam. Suya düştüm. Kalk ayağa.
Aklıma geldi.
Çaydan
Bana
bu tarafı
Lin çok uçtum.
altında bir araba aldı.
L. Koş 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 koş. Lin ne yapıyorsun ya? Ya beni yere attı bu ama bu. Bakın. Direkt yere atıyor bak. Heh. Yarışlara daha katılmayacağım. Şu anlık en azından. Bak yine yerden attı. Koş hadi koş. Al.
Bir tane Volvo
Al, al lan.
Artık baba falan. Yani tanıyorum. Arkadaş
Ulan. Vay ha.
böyle derken
Hı?
seksen bin lira abi bu iki bin on üç.
Evet.
Ulan şerefsiz.
O zaman benim maaşım üç bin beş yüz lira. seksen bin lira para harcıyor. Baktı ben çok
Ulan o son saniye. Son saniye aldım.
maaş alıp şöyle yapmadık yani. Orta bir düğün yaptım.
Yes. Son, neredeyse son saniye.
Şimdi de emekli oldu.
Uh. Altı olmuş. Şu kanatlı
Emekli olsan yapmayacaksın, düğün
Yapmayacağım.
uçan sarı olan.
Ya yani bunlar kolay değil.
Phoenix.
Onun için böyle erken emeklilik falan filan bunlar hikaye.
Kırmızı kedi. Bakalım lan petler ne kadar işime.
Ben de olmak zorunda. On yanında olursa
Pet hiç, şu hiçbir işime yaramıyor da bu bayağı işime yarıyor.
Şimdi şunu istemiyorum ama. İnsan
Alamadı. Yes. Şimdi ben eski dünyama gidiyorum.
arıyorum falan filan böyle.
Sonra pet açıyoruz.
Ben kartla borç
Bir veya iki tane.
yanlış kalıyor muyum? Yanlış kaldım mı? Kart
İşte bu. İşte bu. Çok iyi oturtturdum.
aldığımı görmeden ama çalışırken ödeyeceğim e,
Neredeydi o? Burada.
şimdi kartla borç alışveriş yapmak yok.
Hı.
Yanlış
Ulan pet gelir amin. Ya bu ne ya? Bu ne abi? Mavi ruh ne ya? Gıcık oldum şu an var ya, inanılmaz gıcık oldum. Sat.
almıyorsun. Aldığın para belli. Dolayısıyla anca idare ediyorsun.
Bu daha kötü. Sat. Bak. Boşuna param gitti şimdi. Tavsiye, tavsiye etmiyorum. Tavsiye ettiğim şu. Nerede o? Heh. Bu. Tavsiye ediyorum bunu.
Kira veriyorsun sekiz bin lira.
Yine iyi yani. En azından bir bokuna yarıyor. Üç kedi tak, üç tane hayvan takamadığımız için çok da işe yaramıyor. Oo.
Böyle bin lira bin lira toplamaz.
Bakayım.
Adam iki bin lira beş on bin lira çekecek yani.
Ne oldu? Ya bir git ya.
Bir gün bir masrafın bir sorma. Adam şimdi bir tane çocuk var.
Aa, daha şey yapamıyorum.
On üç, o beş. Bana bir bakıyor.
Nerede o? Ben gideyim eski yere.
Geçinemiyorum daha Yani o çocuklar kendi
Şu solda ha. Lan döndü bir anda.
Ya zaten
Bam. Neymiş neymiş? Çok mağaradan sonra bir şeyler veriyormuş.
o
DARK.
borcu bularak ya adam geçinemiyor.
Bakayım adama. Bir dakika ben bakıyorum adama. Dur lan.
Borç değil bunu abi. Bunu.
Tamam. Adama baktım da.
Ya para yok. Anladın mı sıkıntı? Ya senin bir kere on bin lira açılman önemli değil. On bin lira. Her on bin lira bir kere o sıkıntı.
Hmm. Aha. Aha buldum, aha buldum. Buldum buldum buldum.
Yok. Bütün abi sen keser. Sen keser. Emekli bir adam kimseyi keser.
Şimdi al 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 al. Oh. Ne bu? Bir rebirth istiyor. Ben rebirth yapmıştım. Sanırım. Uy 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 uy. Allah koş koş koş. Yani yakacaklar beni. Hı? Tamam. Hatta ben eski videolarımda bununla kasıyorum. Bu, burada kasıyordum galiba. Tam hatırlamıyorum. Oo. Koş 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 koş. Ya şey. Ağzını sıçtı. Öyle dur. Aa, aa canım gidiyor. Çok gerçekçi de. Çok da saçma. Lan hadi. Zaman gidiyor. Kudur ben al aldım. Kudur.
Ben bu kadar
Can da çok az doluyor.
borcunu borcunu
Oh şöyle bin bin alalım. Bir dakika az önce daha, daha mı çok veriyordu? Yok, daha az veriyordu. iki bin iki bin.
şey yapıyor.
Satma, yok satma. Belki daha fazla olur şey geliştiririm. elli üç level olur. Takas yapalım. Hepsini sundum.
Sanayi var. Ama
Gel al şunu.
mezara falan yok. Şeyler
<laughs>
bir tarafta yok.
Şaka yapmıştım.
Taşınmaz mal varlıkları biraz var.
Hop Allah. Dur damlayla bir takas hadi yapalım. İlla on üçlüyü mi istiyor? İstiyorsa kabulüm lan. Gel lan.
Böyle
Hı. Bu. Bu. Bunu mı istiyorsun?
şu anda İstanbul'da var ya,
Bekliyoruz. Reddet abi yani. N P C gibi kaldı.
ya beş tane
Aha.
istediği yerden daire alıyor.
Aha. Buldum bir şey. Bir şey buldum da ne bu acaba? Ulan dur. Aa, iki bin kaç veriyor? bin beş yüzmüş. altı saat sonra alabileceğim. Yuh. Şimdi nereye harcayabilirim?
İyi para veriyor.
İyi bir yer varsa harcayayım ha. Burada daha da beter.
Yani
Ha bak ben burada kasarım ha ama çok az bu. Bin bin veriyor.
Ama
Ulan var ya a, bin değil bu. bin sekiz yüz bin sekiz yüz. Çok iyi.
ne diyor? İlker Gazi
Ben geri dönüyorum eski yerime.
öyle
Ha benim eski yer yokmuş. Orada koş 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 koş. Cehennem mağarası. Şurada kasayım ben.
O zaman kriz vardı. Takas vardı.
Aa.
Öyle gördüm iki kolu
Şöyle. Oy bin sekiz yüz de azmış.
seni adam etmiş. Tamam mı? Ee, bir dairede milyonlar kazanmışsın. Parayı alamıyorsun. Mahkemeye de kalıyor. Ya nasıl
Uf çok kötü.
şey
Aha son saniye. Ben onu nasıl oturtturamam? Ya bir git.
oraları
Ulan zıplayışımı azaltacağım. Hmm, kaç yapayım?
millet
iki yüz elli.
işte o parayı aldı.
Tamam. He şöyle.
benim
Şöyle.
ya
Tamam. Bak bu daha fazla vermiyor mu diyor. Daha az veriyormuş. Kedi on dört oldu. Bakalım burada bir şey harcayabiliyor muyum?
Orada yıllarla yıllar
Aa şu. Şu korsanlı morsanlı bir şey var.
Arap
Gel.
şey olması lazım.
Ee, burada zıplayışı maxlamam lazım. Max. Her şey max.
Şimdi
Ay az daha kassam oluyordu.
para Bunlar
Oldum. Son anda oldu.
biliyorsun biliyorsun Erdoğan Erdoğan'la değişti.
İşte bu.
Erdoğan
Ben böyle böyle topluyorum.
Ya işte bir lira verme. Bir de başkan da
İşte bu. iki bin hız için değmez ama.
Ya benim üçer bin lira hakkım var.
Gör ne kadar hızlanmış. Uh.
Ya
<coughs>
her yerde
<coughs>
abi ya sen kimin parasını kime veriyorsun?
Uf.
Kimin parasını kime veriyorsun? O onları istiyoruz işte. Atıyorum
İşte bu. Oha. Dönün. Oo, bam işte bu. İşte bu. Şehre döndüm.
Topçu geliyor,
Hoppa.
göster abi. Göster abi işte.
Arkadaşlar bugünlük yavaştan sonuna gelelim. İzle, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Geçen
Bay bay.